Kızmak var, garip etmek yok. Çürüme. Şey, İkrami çürümez. Köpek.
Demin demin de
Şimdi kaçsak dalımıza düşer ha.
Evet.
demin de bakmış özde gelip.
Hakim hemen hemen tersi.
Bu da eski kafemizdi bizim.
Değil mi?
Evet. Burada, burada da bu şantiye zamanı bayağı çok kumar oynanmış.
Evet evet. Şurada vardı bir tane.
Yukarıda şantiyemiz vardı. Evet, burada da vardı.
Bu da kahveydi.
O direğin olduğu yerde.
O şantiyede çalıştım ben.
Köyün nüfusu nerede? Hanesi nerede şu anda?
elli beş tane e, ev var.
Evet.
elli beş ev.
Kaç kişi? Kaç? Ortalama o zaman üç yüz.
üç, üç dört kişiden hesap edeceksin.
yüz elli kişi.
Evet. Bu trafo eskiden bunun yanında. Hızlı hızlı giden yolcu, bu mezarda bir garip var. Bu mezarda bir garip var. Garip, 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 garip. Bir zamanlar burada Gagoşemi vardı. Gagoşemi'nin iki tane böyle kırmızı köpekleri vardı. Buradan geçmek için muhakkak eline değnek alman gerekiyordu. Yani şansın yoktu başka türlü buradan geçmeye.
Cennetabat çok kadim bir köy. Bizim de komşu köyümüz. Ee, doğasıyla, yerleşim yeriyle, evet, yerleşim yeriyle e, çok güzel bir köy.
Bunu herhalde mezarlıktan anlıyoruz değil mi? Kadim olduğunu, eski olduğunu.
Ee, tabii önce insanların yakın bir dönemde köyün dışına göç etmeleri, şey, başka şehirlere ya da yurt dışına göç etmeleri bizi üzse de sevindirici tarafı e, köylülerin tekrar köylerine e, dönmeleri, sahip çıkmaları. Buna öncülük edenlerden biri de Alaaddin Bey, teşekkür ediyorum kendisine. E, sevindirici olan da e, artık e, Cennetabat'ın dışında, yurt dışında yaşayan insanların tekrar köylerine çok yoğun bir şekilde dönerek e, köyün eski e, sosyal hayatını belki eskisinden çok daha hızlı bir şekilde, yaşanabilir bir şekilde oluştur- oluşturmaya başlamaları da bizleri mutlu etmektedir. İnşallah bu süreç tüm hızıyla devam edecektir.
Adı üstünde zaten Cennetabat. Cennet bir köşesi diyebiliriz. Ee, Savaş Bey'e katılıyorum.
Aynı zamanda Revan Türk beylerinin gelip burada piknik yaptıkları, güzel zamanlar geçirdikleri, eskiden burada büyük çayların olduğu, etrafında iğdelerin, parmak iğdelerinin olduğu, ilkbaharda genelde Revan beyleri eşlerini alıp buraya gelirlermiş.
Vallahi onu bunu bilmem ama eskiden bizim güzel iğdelerimiz var. Zaten Cennetabat çayı da oradan geliyor. Ee, çünkü iğde ile içildiği için şeker niyetine şeker gibi iğdelerimiz varmış. Çayı iğde ile içerlermiş. O yüzden Cennetabat çayı e, adını, adını tan tanımlamış.
Bir özel özel sunum oluyordu iğdeyle.
Ee, ya sonuçta e, maalesef köyümüzden çok göç var. Çok göç var. Onları e, onları geri getirmemiz lazım.
Bu aralar dönüş var mı geriye?
İşte ben canlı şahitiyim canım. Ha? E, Kemal'dı. Burada öyle yürürdü ki böyle dik yürürdü. O köpek köpek gelmiş saldırmış. Saldıramıyordu ki zaten adama. Adamın diri yürüyüşünden <laughs> köpek korkuyordu gerçekten. Adamın kardeşi öldürdü İstanbul'da ya.
Yapma.
İşte böyle ya. Bu böyle çekilince Bayraktan'dan Ermenistan'dan bakınca başka oluyor yani. Burası böyle
Cennet Nasıl açacağız burayı? Açabilecek misin?
Geldim kızım.
Ya burada bir kahve vardı. Burada Esat amca vardı.
Açam, açar mısınız çocuklar?
Esat amca, ben Esat amca.
Bu yenilerde kapandı zaten değil mi?
Evet maalesef adam ölünce iş bitti. Bütün, bütün hayaller suya gitti. Niye kapatmışlar?
Ne bileyim kızlar olmuyor işte.
Açabiliyor musun? Yoksa gelip açayım mı? Tamam hemen geleceğim. Ben de açarım, sorun değil. Ben anladım zaten. Birisi geçiyordu, kava, kavasından aldım onu. Dedim, yanlardan iki tane ben alayım.